Oğlum bugün sizlerle birlikte Startech oynayacaktık dostlar. Startech'i şu dostlara 2 gün evvel yükledim. Tab bunu buranı açmışım, buranın da gəlindim, hey, bu video. İstirmişim. İstiyorsanız <hazırıq> gelin 1. bölümle başlayalım. Hey, nice. Boğla. Hoşum dostlar, akşam gelmiştim. Fendi banaostrend um please. Mm, oh, right oh what a pleasant day it is yeah, I'm sorry. <coughs> 嗯。 जी ne stai dostlar? dottore? Ne Yok burada değil. Sure your... Buradan, o, <laughs> o sırasında oyuna ilk pas ee, bu bölme size ee, ıh, özü göstermeye Ama ee, çok bölüm tamamlayıp geriye dön bu bölmeyi geldim... I' want box I make the front cover of the paper I mean who else could it be Lands Dedi yani bir sonraki. Heh, hoşnut dostlar videoyu. Evet dostlar bu bölümde çok Yemeğe çok tuz koyacağız sadece bu kadar. Yemeğini tuzlayacağız, tuzlayacağız, tuzlayacağız. Ve yemeği yiyen de kusacak. Bakın bu

dostlar ee, özde yenilenip ıı, skartı sür ve yiye biraz pis oldu y y yeni oldu yeni ben ne istedim bir sonraki bölüm ha indim dostlar neyse künoya bakacak. Neyse bir künoya bakacak. Ee, ona göre bakmasın diye televizyonu bırakacak. Şekilcine bırakacak dostlar. Hey, give me some money. <laughs> <laughs>

Arkadaşlar bu bölümü de tamamladık. 25 kızıl yine böyle. Ha burada dostlar diken koymuşuyor. Ha bu paltarı çok hoşuma geldi. Gerçek ne güzel paltarı varmış. Bu paltarı da biz keseceğiz.

ee kilerler kilerden yürüyüşü ne yani Bay, alır üst katlarda zanlıydı ya burda değil burada hex değil hı

我真的要吐血了！不行。 yesem burada ne dostlar? Burada, burada, burada. Dedim ne dostlar? Kes. Bu kaçtı. Allah canımız yetti. Sıcağın canlı. Yüz kanısı. Mesela canı burada var. Bir yer. Bir yer var. Yeni avlar dostlar. Ve evet dostlar bu oyunda eee çok Bu bölümde bitirerek eee videoyu bağlıyorum bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. çay içecek. Ne olur ne olur da böyle. Mesela bir şey değiliz. Çayla yiyecektim? Yine bağlı. Ne ondan qaçır. Əlimizin dibi. 3 qapını aşır gedirsən məc. Qaçacaqdır. Ondan qaçdı. Bunu alırdıq. Sonra dostlar bura yerləşdirmirdik. O burada oturmayacaq. O çay görürsünüz ki, dostlar, burdadır, burada oturacaq. İynəyi qoyuruq. İynə də bunu qoyuruq. Burası. Burada gizlenir. Bunda milyon tane utan var arkadaş bayram mübarek.